Tarihin derinliklerinde kaybolmuş bir mucize, Babil'in asma bahçeleri gerçekten var mıydı, yoksa bu sadece bir efsane mi? Antik dünyanın yedi harikasından biri, Babil'in asma bahçeleri. Bu büyüleyici yapının gerçekten var olduğuna dair kanıt var mı? Efsane ile gerçeğin iç içe geçtiği bu eşsiz hikayeye birlikte göz atalım.
Babil'in Asma Bahçeleri, antik dünyanın yedi harikası arasında en gizemlisi olarak kabul edilir. Rivayete göre, Babil Kralı ikinci Nebukadnezar, eşi Amitis'in memleketi olan Medya'nın yeşil dağlarını ona hatırlatmak için bu bahçeleri inşa ettirdi. Bu bahçeler, Babil'in sıcak ve kurak topraklarında bir cennet bahçesi gibi yükseliyordu. Ancak bu yapıya dair elimizde kesin bir arkeolojik kanıt bulunmuyor. İlk defa Yunan tarihçiler, Herodot ve Strabon'un yazılarında adı geçen bahçeler, su mühendisliği harikası olarak tasvir ediliyor. Bu durum, Babil'in dönemin teknolojisinde ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Ancak bu bahçelerin gerçekten var olup olmadığı hala bir tartışma konusu. Efsanelere göre Babil'in asma bahçeleri katmanlar halinde yükselen teraslardan oluşuyordu. Bu teraslar her türlü bitki ve çiçekle süslenmişti. Peki bu kadar yüksek bir yapının sulama sistemi nasıl çalışıyordu? Antik kaynaklar, Fırat Nehri'nden bahçelere su taşıyan bir zincir pompa sisteminden bahseder. Bu teknoloji o dönemde inanılmaz bir mühendislik başarısıydı. Su sürekli olarak yukarı taşınıyor ve bahçelerin her katmanına dağıtılıyordu. Ancak bu tasvirlerin çoğu yazılı kaynaklara dayandığı için gerçeği tam olarak bilmiyoruz. Arkeolojik kazılar bu tür bir yapının izlerini henüz ortaya koyamadı. Bu durum, bahçelerin tamamen hayal ürünü olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Babil'in asma bahçelerinin varlığı konusunda tarihçiler ikiye bölünmüş durumda. Kimileri bunun tamamen efsane olduğunu, kimileri ise gerçek bir yapıya dayandığını düşünüyor. Bazı araştırmacılar bu bahçelerin Babil'de değil, Asur kralı Sanherib'in başkenti Ninova'da olduğunu öne sürüyor. Ninova'daki kazılarda büyük sulama kanalları ve su taşıma sistemleri bulunmuş olması bu teoriyi destekliyor. Ayrıca Herodot ve diğer tarihçilerin bahsettiği bahçelerin hayal gücüyle süslenmiş abartılı tasvirler olduğu da iddia ediliyor. Bu bahçeler gerçek olsun ya da olmasın, antik dünyanın insan hayal gücünün ve yaratıcı dehasının bir sembolü olarak kalmayı sürdürüyor.
Babil ve çevresinde yapılan kazılarda asma bahçelere dair kesin bir bulguya rastlanmadı. Ancak Babil'in o dönemdeki diğer yapıları bu tür bir bahçenin inşa edilmesinin mümkün olduğunu gösteriyor. Fırat Nehri boyunca bulunan eski su kanalları ve sulama sistemleri bu efsanenin mühendislik kısmını destekler nitelikte. Ayrıca Ninova'daki Sanherib Sarayı'nda bulunan sulama sistemleri ve bahçe kalıntıları, bazı tarihçilerin bahçelerin burada olduğu iddiasını güçlendiriyor. Her iki durumda da bu hikaye, antik uygarlıkların ne kadar ileri bir mühendislik anlayışına sahip olduğunu ortaya koyuyor. Asma bahçeleri bugün hala sanatçılara, yazarlara ve tarihçilere ilham vermeye devam ediyor. Efsanevi yapının varlığı, modern sulama teknolojilerinden yeşil mimari tasarımlarına kadar birçok alana esin kaynağı olmuştur. Ayrıca bahçelerin hikayesi, doğa ile insan yapımı güzelliklerin nasıl uyum içinde bir araya gelebileceğini gösteriyor. Babil'in asma bahçeleri, gerçek olsun ya da olmasın, insanlığın doğayı anlama ve ona hükmetme arzusunun bir simgesi olarak kabul ediliyor. Babil'in asma bahçeleri, tarih ve efsanenin iç içe geçtiği büyüleyici bir hikaye. Antik dünyanın bu harikasının gerçekte var olup olmadığını tam olarak bilemiyoruz. Ancak hayal gücümüze ilham veren bir efsane olduğu kesin. Belki de zamanın kaybolmuş sırlarından biri olarak kalacak. Ya da belki bir gün başka bir arkeolojik keşif, bahçelerin izlerini bizlere sunacak. Eğer tarihin gizemli olayları ve efsaneleri hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.